Müsaade var mı Nergis Hanım?
Ee, hayırlı bir iş için geldik de.
Ali'cim e, bir, bir susarsan büyükler konuşurken.
Tamam, özür dilerim amcacığım.
<laughs> Heyecanlandı çocuk o yüzden.
Evet.
Teyzoş. Ali ile Selin.
Ha. Ee, tabii buyurun buyurun buyurun.
Hadi hadi elindekini versene ya.
Şunu vereyim amcacığım. Şöyle uzatayım şuradan iki bekar iki yetiş şey dol, dolmuşlar da öyle hep filmlerde dizilerde görüyoruz hep. Öyle uzatıp üstünü alamayan var mı?
Oğlum saçmalamayı keser misin ya? Minibüste miyiz biz?
Hayır amca şey olsun.
Yapma, yapma Ali yapma. <laughs> O zaman girsek mi içeriye?
Tabii buyurun.
Hadi, hadi buyurun, buyurun.
Aa ben size bir şey terlik vereyim.
Ne münasebet canım.
Yok yok, ayaklarımızı sildik iyice. Tertemiziz, tertemiz.
Boş ver, hayır.
Mısın diye ben şey yaptım ya.
Şöyle geçiyoruz artık biz.
Şey oldu, merhabalar, merhaba, merhaba, merhaba.
Ben de bu çiçekleri vereyim. Sen de bir vazoya koy.
Olur.
Allah, nereden geçsem çok heyecanlandım şimdi. Evet.
Ay kusura bakmayın böyle kapıda telaş oldu kaldık bir an ama hiç beklemiyorduk da tabii. Şaşırdık biraz.
Ay ben de hiç beklemiyordum.
Niye gelmişti?
Hı? Hı?
Hı.
Tırnak mı yiyorsun sen?
Hayır, kenarındaki etleri kemiriyorum. Dua et de tırnaklarımı yiyecek raddeye gelmeyeyim. Yıllarca ya. Yıllarca beni görsün diye uğraştım. Sonuç? Sonuç ne biliyor musun? Dün gelen o sümüklü kıza evlenme teklif ediyor şu an içeride.
Sen adayı fazla küçümsüyorsun.
Ay çok özür diliyorum. Gururuna mı dokundu?
Tuğçe'cim birbirimize laf sokma aşamasını çoktan geçtik sanıyordum. Biz aynı taraftayız. Lütfen tekrar hatırlatmak zorunda bırakma beni.
Hayır, aynı tarafta değiliz. Ben şu an Bora'nın Ada denilen o kızı istemesini izlemek için buradayım. Sen? Sahi sen niye buradasın? Bir söylesene.
Tekrar beni hatırlatmak zorunda bırakıyorsun ve ben tekrar hatırlatıyorum. Aynı tarafta olduğumuz için buradayım.
Hayır. Sen ben delirip, kafayı yiyip, koşarak içeri girip Ada'nın ilk aşkının kim olduğunu açıklamayayım diye buradasın. Beni engellemek için. Sahi söylesem ne olur ya? Bu Ada saçmalığından sonsuza kadar kurtulsam.
Hayır, hayır, hayır. Sen akıllı bir kadınsın, akıllı bir insansın. Böyle saçma şeyler yapmazsın. Ha oldu da yaptın. Ben adayı sonsuza kadar kaybetmiş olurum. Eğer ben adayı sonsuza kadar kaybedersem senin de Bora'yı sonsuza kadar kaybetmen için gereken hamleyi yaparım ki sen o hamlenin ne olduğunu çok iyi biliyorsun. Ok.
Bu tamamen Ada'nın içeride ne yaptığına bağlı şu an.
Ya. <clears throat> Bu şey bunlar.
Bu şey değil mi? Makaralardan amcacığım.
Makaralardan.
Şeylerden.
<laughs> Baba.
Makara.
Hadi baba.
Ha? Ya ya ya. <clears throat> Ya. Vallahi havalarda çok acayip. Üç gün öncesine kadar nasıl bir sıcak, nasıl bir sıcak. Yani anlat, uyuyamıyorduk ya.
Kalabalıktan uyuyamıyorduk. Üç gün öncesine kadar.
<laughs> Yo, yo, şey yani kalkıyorum, klimayı açıyorum tık diye buz gibi oluyor. <laughs> Üşüyorum, Belma'ya sarılıyorum. O korkuyor, aman diyor. Ondan sonra klimayı kapatıyorum. Bu sefer hamam gibi terliyorum. Yani ne yapacağımızı şaşırdık. Birden buz gibi oldu havalarda, soğudu.
Bizde de aynı, bizde de aynı. Üç gün önce yanıyorduk. Şimdi sabaha karşı battaniye arıyoruz. Evde de bir tane battaniye yok. Yani öyle işte mevsimler bozdu, değil mi?
Bozulmayan ne var ki Aslan Bey? Bozulmayan ne var ya?
Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Yani kuzen şu anda hava durumunu konuşmaları normal mi sence?
İşte şu anda e, sohbet yani ısıtıyor böyle ortamı ısıtıyorlar. Hani bir ısınma turları gibi düşün de.
Allah'ın emri peygamberin kabri diyecek aslında.
Kuzen tamam sakin ol. Bak sabahta geldiğimden beri titriyorum, tedirginim. Şu bacağını durdur artık.
Durmuyor heyecanlı.
Dur şunu alttan ben de böyle böyle titreyip duruyor.
Titre titre iyidir.
Battaniye yok mu sizde hiç?
<laughs> Saçma sapan konuşma yap.
Ne bileyim battaniye ne?
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.